Arkadaşlar merhaba. Bugün size sizlerden gelen bir isteğin videosunu çekmek istedim. Bir arkadaş bana mail atmış. Dedi ki hocam dedi bir video görmüş. İşte bu sayıların yazı şeklinde okunmasıyla alakalı bir video. Hocam dedi kodunu dedi yazabilir misiniz? Bizim için çok gerekli bu falan dedi. Ben de kodunu yazdım, sizlerle paylaşacağım. Onu paylaşmadan önce şey de göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok ciddi JavaScript projeleri yapıyoruz. Online satış stok projeleri yapıyoruz. Onları da göstereyim. Gerçekten böyle herkese özel işte ürünlerle alakalı mesela ekleme, çıkarma gibi böyle çok güzel gerçekten satış stok formlarının olduğu Google Sheet üzerinde JavaScript'te çalışan işler de yapıyoruz. Bunlar için de benimle irtibata geçebilirsiniz. Şimdi gelelim koda. Burada küsurat da yazalım. Yanında bir küsurat da bulsun. Bakın zaten text olduğu için sola yaslı. Ona rağmen de okuyor. Ufak bir yazım hatası yapmışız. Burada bir şeyi az evvel değiştirmiştim. Oradan kaynaklı. Regroup basamak. Ay. Ya of. Pardon arkadaşlar. Bakalım başka bir hata var mı? Şöyle bir debug yapalım. Yok. Tamamdır. Replace'te bir ufak refactoring yapmıştım. Bakalım zaten geliyor. Gördüğünüz gibi 123 milyar 456 milyon 789 bin 123 lira 56 kuruş. <laughs> Gerçekten böyle büyük bir rakam okuyor. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptığımızı hızlı bir şekilde anlatayım. Biz de matematikte biliyorsunuz gruplandırmalar üçlü oluyor. Onun için ben bir constant atadım. 3 olarak verdim bunu. Bu hani neden bunu böyle constant atadım? Belki binary şeklinde çalışmak isteyen arkadaşlar olursa bunu değiştirebilirler. Binary'de bu bir. Bu arada volatile bir fonksiyon yazdık. 5 tane grup koydum. 1000, milyon, milyar, trilyon ve katrilyon diye. Katrilyondan sonra koyduğunuz zaman otomatik Excel o sayıların yanına artı falan koyuyor. Sıfırlamaya başlıyor. Ben çok çözemedim onu. Yani şöyle yanına biraz daha mesela şey koyalım. Mesela 5, 6, 7. Mesela şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. O text olduğu için yazıyor da. Mesela 7 ya sonu. Bakın sondaki 7'yi sıfıra çeviriyor. Garip bir şekilde. Onun için ben bu kadar Koydum. Çözebilen varsa daha binlik basamak da ekleyebilir. Bir grup basamağı oluşturdum. 5 tane. Onları da array'in içine bu elemanları ekledim. Bundan büyükse zaten çok büyük sayı deyip çıkıyorum. Boşsa boşluk verip çıkıyorum. Ve küsuratları 2'ye yuvarladım. Daha sonrasının benim için çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Zaten gelen sayıyı bir string'e çevirip trimledik. Bizim bir input number variable'ımız, değişkenimiz oluştu. Ve içinde artı yoksa, çünkü çok büyük sayıya çevirdiğinde, şöyle bir daha göstereyim. Bakın şurada otomatik olarak şuradaki virgülü nokta olarak görüyor ve ondalık ayıraç olarak görüyor. Onun için içinde artı geçiyorsa şurada olduğu gibi otomatik olarak şeye bakıyorum. 0 artı geçmiyorsa, instring 0'sa noktanın yerine bakıyorum. O da benim için küsurat oluyor. Negatif mi pozitif mi ona bakıyorum. Negatifse pozitife çevirip ona göre işlem yapıp en son altına eksiği ekliyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka ne yapmışız? Ondalık değer varsa ondalık değer için koyuyorum. Yoksa zaten iki tane sıfır kendiliğinden ekliyorum. Ona göre tekrardan sağ taraftaki değeri alıyorum. Sonra arkadaşlar burada bir ondalık değeri buluyorum ve bunu atıyorum. Şimdi bu kısım kolay, sağ tarafı. Çünkü ondalık değer 2'ye yuvarladım. İki tanesini aldım. Geri kalan kısmını da yeni input number'ım olarak seçiyorum. Yani şöyle diyeyim size. Şu 56'yı şuradan aldım. String'e çevirdikten sonra şurayı da ayrı bir sayı atadım. Yeni input number'ım o. Ondan sonra arkadaşlar, burada devam ediyor videomuz. Sonrasında şöyle bir işlem yapıyorum. Her 3 basamağı, her 3 rakamı basamak gibi gruplayıp şunları atıyorum. Ve onu toplam sayıdan düşerek gidiyorum. Mesela şuraya kadar bir koşturalım. Siz de görün. Ups, bu arada şey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6.99 diyelim. Şimdi ondalığımız ilerleyelim. Bu arada bunu bir de eksi de yapabiliriz de çok önemli değil. Onu birazdan göstereyim. Ondalığımız sıfırmış. Bakalım. Çünkü ondalık almadı. Şöyle biraz silelim ya. Nokta 99 diyelim de. Böyle. Bu Excel'in formatı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli değil. Yani normalde sayı burada duruyor gördüğünüz gibi. Sadece formatı bu şekilde. Şimdi şuraya kadar bir koşturalım.
Koşturduk. Bakıyorum sesim düzgün, aynen. Biraz mikrofonumda sıkıntı var da. Sayıyı aldık gördüğünüz gibi. String'e çevirdik. Nokta var mı diye bakıyor. Artı yok. Nokta var mı? Var. 11. sırada. Çok güzel. Negatif mi? Değil. Ondan sonra yüzlük bul, onluk bul ve rakam bul diye 3 tane fonksiyon tanımladım. Mesela bakıyor 99'u şimdi tek tek şey yapacak. Bakacak. Bir basamaktan büyük olduğu için iki basamaklı sayılar gibi bakacak. En soldaki rakamına bakacak. 99 olduğu için. Sonra rakam bula geldi. Diğer rakamımız da 9. Ondan dolayı da burada 9 alacak. Demek ki benim virgülden sonraki rakamım 99'muş. Onluk bulla aldık. Ve bunu otomatik olarak bir değişkene atadık. Str fraction. Fraction ondalık demek. Geri kalanı da sol tarafa input number atadım. Sonra geliyorum input number'da ilk önce sağdan 3 tane alıyorum. Bir temporary değeri atıyorum. Ve bu değerde bakıyorum. Eğer tek bu varsa diye soluna ne olur ne olmaz diye 3 tane sıfır ekliyorum. Zaten bu soldaki sıfırların bir anlamı yok. Burada arkadaşlar eğer hiç yoksa zaten otomatik atlıyor. Yani hiç yüzlük yoksa atlıyor. Bir tane yüzlük varsa 1 yazıyor. Yoksa bulduğu rakama göre yazıyor. Şimdi mesela benim gelen rakamım kaçmış? 891. Sol tarafı 1 mi? Hayır, 8. En soldaki rakamı. Onun için geliyor buraya. 8. Sonra tamam. 800 ekledik. Sonuna da 100 ekledik. 1 ise eğer soldaki rakamı direkt 100 yazacak. Çünkü Türkçe'de 1 100 diye bir şey yok. 800 var da 1 100 yok. Onun için sadece 100 yazacaktı. Biz de rakamı bulduktan sonra 800 yazdı. İki defa çalışmasının sebebi de if içinde iki tane rakam bulunduğu için ikisini de tek tek çalıştırdı. Baktı hangisi doğru diye. Şimdi baktık arkadaşlar. 800 ondalığı var mı ona bakacağız. Ondalık için ikinci basamağına bakacağız. İkinci basamağı 90 olması lazım. Süper. Son basamağı da 1 olması lazım. Bir de 1'e bakacağız. Demek ki arkadaşlar 891'miş bizim yüzlüğümüz. Şimdi bu baktık boşluk değil, yani var böyle bir şey. Sol tarafımız 891. Şimdi buna ekleye ekleye gideceğiz. Burada tabii ne yaptık? Artık bu basamağa geçtiğimiz için binlik basamağı varsa şeye bakacağız.
Sonrasında 567 olması lazım. Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaldı. Ama basamağımı bir tane arttırıyorum. Artık bakın arkadaşlar, benim temporary rakamım 567. Neyse, buralara kadar da çalıştıralım. Bunlar zaten sola baka baka gidecek böyle. Ne zaman ki sayı bittiği zaman artık otomatik olarak çıkacak. Zaten sayı bittiği zaman sol taraf değişkenine baktığımızda 1 milyar 234 milyon 567 diye yazmış. Bakıyor. Negatif mi? Değil. Sıfır mı? O da değil. O zaman atlıyor burayı. O zaten öyleyse direkt bunu sıfır ya da negatif olarak değerlendirecekti. Daha doğrusu negatif değilse ve sıfırsa hatta sıfır diyecekti. Çıkacaktı. Ondalığı var mı? Var mı? Var. Varsa arkadaşlar o zaman ondalığını da yanına ekliyor. En sonunda sağında solunda boşluklar kaldıysa onları temizliyor ve sonuç olarak size böyle bir rakam veriyor. Burada bu lira yerine euro, buraya cent, işte dolar, cent falan da yazabilirsiniz şuraları değiştirerek. Para birimini ben böyle yorum da koyayım. Değiştirebilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar burada bir de eksi koyalım başına ki bir de eksiği görelim. Gördüğünüz gibi 12 milyar. Şimdi ekside bir sıkıntı çıktı. Bakalım onu da bir düzeltelim. Negbul neredeydi? Negbul'u aynen öyle. Şuraya bakalım bir. Tamam, Negbul true'ymuş. İşte böyle sizinle beraber yazınca bakalım. He. Şunu kaldıralım ya. Ama şöyle olmaz o zaman. Burada da negatif opsiyonunu almamız lazım arkadaşlar. Şöyle yapmamız lazım. Bunu tabii geliştirebilirsiniz. Ben bunu videonun açıklamasına koyacağım bu arada. Çünkü bakın içinde application yani ondalık varsa otomatik atlıyordu. Ondalık olduğu zaman da çevirdim. Şimdi eksi hop gelecektir. Eksi 12 milyar diye devam eden bir şey. Yani böyle kod bu şekilde arkadaşlar. Ya da buradaki mesela para birimlerini burada bir constant'a ya da değişkene atayıp orada da değişimler yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bunu her seferinde böyle yanına yazayım. Siz de arkadaşlar buradan para birimlerini değiştirebilirsiniz. Kod açık. İstediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Belki daha da geliştirebilirsiniz kodu. Size kalmış. Dediğim gibi videonun açıklamasına koyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.